Nesli ne yapıyorsun?
Baktım Lucca neredeymiş, neye yakınmış diye.
Ha.
Sonra bir de Siena'ya baktım. Çünkü yarın da oraya gideceğim.
Yarın okula gidiyor musun? Kayıtlara geçsin.
Bahar. <laughs>
<laughs>
Bahar bana ne soruyorlar?
Vallahi gideceğim galiba.
Evet ne? Ha.
Çünkü babam kızıyor.
<laughs> Bahar, sen ailenin tembeli olarak sen gideceksin mi?
Nefret ediyorum. Nefret.
Ay nereden baktın?
Nefret okulu sevmiyor ama daha farkında değil. Büyüyünce anlar.
<laughs> Ne yapayım?
İleride pişman olacak. Ben kaç yıl okula gittim.
Anne. Ben dedim bugün gideceğim.
<laughs> Nereye?
Ya.
Okula.
Ha.
Bahar beni zorla gönderdi.
Ben de demiştim. Didem sen ne yapıyorsun?
Nefsi ya. Ya bayağı benziyor mu?
Biliyorum.
<laughs> Ağlıyor, seviniyor.
Ağlıyorum.
Özlüyor. Konuşmuyor. <laughs>